Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugün ekolleri konuşalım istiyorum birazcık.
Hay hay.
Böyle alandan olmayan insanların, terapi almak isteyen insanların bir şekilde bir yerlerden duyduğu bir şey oluyor ekol, ekol, ekol. İşte o ne çalışıyor, bu nasıl çalışıyor vesaire falan gibi. Ekolün önemi nedir bir danışan için?
Aslında yapılan çalışmaların bugüne kadar geldiği noktada işte nörobiyolojik araştırmalar bize artık şunu söylüyor. Ekolden daha üstün bir şey var. Bu da ilişki. Danışanın terapistle ilişkisi. E, bu bağlamda düşünecek olursak hani danışanların terapistlerini seçerken öncelikle e, bu ilişkiyi kurabildiklerini hissettikleri insanları seçiyor olmalarını anlamlı buluyorum. Ama bunun haricinde ekol diye bir şey de tabii ki var.
Nedir mesela? Bir ekolü bir diğerinden farklı kılan nedir? Ben bir danışan olarak ekolü çok önemsemeli miyim? Buraları da biraz anlatabilir misiniz?
Danışan olarak ekolü çok önemsemeli miyim? Biraz kendimi tanımakla ilgili bir şey olabilir. Hani davranışçı, bilişsel, dinamik, varoluşçu ekoller gibi kabaca böyle ayırabiliriz bunları. Biraz katman katman. Yani gerçekten ben davranışsal bir yerden işte fobilerimi çalışmak istiyor olabilirim. Belki O K B'mi çalışmak istiyor olabilirim ve sadece bu davranışlarla ilgili olabilirim. Böyle bir yerden yürümek istiyorsam daha bilişsel davranışçı bir terapiste gitmek işimi hızlandırır, kolaylaştırır. İlişki kurmam da örtüşen bir şeye dönüşür o kişiyle.
Hı hı.
İhtiyacımı karşılıyor çünkü karşımdaki kişi. Ama kendime daha derinlemesine bir şey çalışmak istiyor olabilirim. İşte biraz daha hayatın anlamı, ne bileyim kendi değerler sistemime biraz bakmak istiyorumdur belki. Geçmişimle bugün arasında bir köprü kurmak istiyor olabilirim. Bir hikaye e, işte yazmak istiyor olabilirim kendi hayatıma dair ve bunu tek başıma yapmak benim için kaotik ya da karmaşık geliyor olabilir. Buralarda da dinamik çalışan ya da varoluşçu çalışan bir terapistle gitmek beni daha tatmin eden bir çerçeve sunacaktır bana diye düşünüyorum.
Yani danışanın aslında terapi odasına götürmek istediği şeye göre tercih edeceği bir çalışma formunu öneriyorsunuz siz.
Biraz öyle bir şey öneriyorum aslında. Çünkü ihtiyacımı bilerek gidersem eğer kendimi de e, sürekli böyle bir terapistten öbür terapiste savruluyorken bulmuyor olacağım. Yani en temelde gerçekten ilişki kurabiliyor muyum bu kişiyle? İkincisi onun sunduğu şey bana uygun mu? Yani semptomumu mu çalışacağım, kendimi mi derinlemesine çalışmak istiyorum? Buralara karar verdiğim bir noktadan daha hızlı bir süreç ilerlermiş gibi, akarmış gibi geldi bana.
Tamamdır hocam, teşekkürler.
Rica ederim.